Cleaning Service. Kör olmamak elde değil. Kontroller WASD, Interact, Zoom, Restart and Z Settings ayarlarımız da varmış. Çöpleri. Aa şey güzel bak, herkes bunu yapmaz arkadaşlar. Çöp poşetini aynı boyutta yapar. Bırakır, adam güzel yapmış. O ne? Buranın ışığı yok mu ya? Abi bura kimin evi anasını satayım? Evet. Okey. Evi temiz tutalım abi. Ev önemli. I have to take out the trash first. Önce çöpleri dışarı çıkartmam gerekiyor diyor. Okey. Ha, mahalleliymiş bu, korktum ya. Hayda. Olabilir, olabilir. Ulan bizim oyundaki şeyi çalmışlar ya. Ama keşke bizdeki gibi iyi mekanik yapsaymış. Nasıl tekte? Senin oyununu oynadım bu arada. Aa, nasıl, beğendin mi peki? Yorumlarınız çok önemli. Keşke şeyin altına da yorum atsaydın. Çünkü o zaman ön plana çıkıyor. Diğerleri de oynayabiliyor. Ben bunu nereye atacağım abi? Özür dilerim. O ne lan öyle? Okey. Okey. Bunlar yürüyor mu ya? What the?
Ha, buraya gidemiyormuş. Ben gidemiyorsam onlar da bana gelemez diye düşünüyorum. Tamam. 4 tane daha kalmış. Sağ üstte görebiliyorsunuz. Sayacı var. Okey. Senin yaptığın iyi mekaniğe rağmen <laughs> 70 defa atamadım ya. Bak ilk iki top çok kolay. Kimse ona bir şey demesin. İlk iki top çok kolay. Üçüncü inan ben de atamadım. Hatta dedim ki oğlum bunu nasıl yaptın dedim ya. Hani deniyorum deniyorum olmuyor. Kim kapattı lan kapıyı? Oğlum bak ben korkarım ha. Oğlum kapı hep kapanıyormuş zaten. İş yerinde oynadığım için sessiz oynadım ama beğendim ya. Sessiz oynamama rağmen babadan fazlasıyla korktum. <laughs> Baba tam başa belaydı ya vallahi. Bir de o benim beceriksizliğim. He. Ya saklambaçta şöyle bir şey arkadaşlar. Saklambaçı ben şöyle düşündüm, dedim ki kendimiz bulalım saklanacağımız yerleri falan filan. Daha sonra aklıma şu geldi ya, oyuncu bunu başaramayabilir. Hani oraya gidecek, buraya gidecek, nereye saklansam acaba diye düşünecek. Fazladan vakit çıkacak aklına. Aa şey süpürgeyi alıyormuş. O yüzden hani işaret koydum, bak buraya saklan falan diye. Az yok olmasını güzel yap, nasıl yapmış ya? Az. Gerçi GIF image de olabilir. Hani GIF atmıştır buraya. Dokunduğumda başlatıyordur. Beğendim ama ben, adam güzel yapmış ya. Evet. Tamam. Burası da tamam. Oğlum bu ne biçim ev bu ya? Şimdi unutmayalım, biz bir ev temizlik servisiyiz. Evleri temizlemek için buradayız. Ama insan bir kendi evine de böyle bir çeki düzen verir gibi geliyor ya. O efendim Aziz Bey de burada. Hoş geldiniz Aziz Bey. Burası da sonuncu. Ormandan korkmam gerekirken kırmızı map sınırı bir anda çıkınca. <laughs> Ya dedim ben şimdi oyuncu dedim ne yapacağını bilmez. Gider eder oralara sınır koyayım dedim. Hiç öyle olacağını beklemiyordum. Arabaya git. Sen beni çok korkutuyorsun ha. İşe mi git?
Ha, another home. Okay. There is something. Bu adamı gördünüz mü? Daniel Lewis. 28. Nasıl 28 yaşındasın lan sen? Ya ben 35 yaşındayım, adamdan daha genç duruyorum. Neyse. 62, yok 6.2 uzunluktaymış. 72 kilo. Hair color black. Eyes color brown. Kendisine <laughs> neyse eve gidelim abi. Kaybolmuş bir insan var 28 yaşında. Okey. Şu çöp şeyini çok sevdim ya. Adam bayağı iyi yapmış onu. Burada başıma bir iş gelecek değil mi benim? Korkmuyor değilim. Kapat. İyice korkmaya başlarım ben. Şimdi dışarıda kayıp ilanını gördük ya. Demek ki mahallede bir şeyler oluyor anlayacağınız. O yüzden ben tırsarım böyle şeylerden. Heh, ikinci. Ampul nerede? <laughs> Ampul diyorum şey. Neydi lan bu zımbırtının adı, adını unuttum. Okey. Başka çöp yok mu burada? Hop. Ha, diyorum bu neden hareket ediyor? Okey. O ne lan? Lan bizim evdeki top buraya gelmiş. Az kayıp kişi bu evden birisi. Tabi bir tane çöpü unuttuk. Sanıyorum burada bir yerde. Değilmiş. Nerede olabilir? Oğlum buranın ışığı yok mu ya? Bir tane çöpümüz eksik. Oğlum durun lan, yazmayın. Kim yazdı bana? Ha. <laughs> Zaten tırsıyorum. Nerede ya? Nerede unutmuş olabiliriz? Şu mu? Değil. Allah Allah.
Oy, çöpleri dışarı çıkart. Okey dostum. Keşke koşma tuşu da koysaydın ya. Burada var mıydı? Yok. Burada da yok. Şurada var bir tane. Çöpte, çöp diyorum. Topta şey mi acaba? 2, 4, 5. Tamam, gidebiliriz çocuklar. Okey. Odamızdaki fotoğrafı görünce de gülmekten öldüm. <laughs> Ya o easter egg, easter egg de değil gerçi ya. Oyunu yaparken Elraenn için yapıyoruz demiştik. Dedim hani ona da böyle bir şey jest olsun. Hani oynarken gördüğünde o da keyif alsın dedim. Bilmiyorum ne zaman oynar. Şu anda popüler oyunlar neyse onu oynuyorlar yayıncılar. Bizim çok çok önceden oynadığımız Yargıç simülatörü vardı. Judge Sim. Biliyorsunuz değil mi? İnsanlar geliyordu. Onları yargılıyorduk böyle. Onu oynuyorlar şu an bütün yayıncılar. Ting. Ting. Adam çok iyi yapmış. Yani böyle oyuncuyu oyunda tutmak için harika bir şey arkadaşlar. Yani şunu yapması daha basit benim oyunumdan. Ve yani benimkinden daha uzun şu an oynuyor olabiliriz. Bak 15 dakika olmuş, bunu oynuyoruz. Evet, stream'e geçtiği için her türlü oyunu deniyor şu an. O ne demek ya? 78 gündür yayın açmıyor demişlerdi en son Elraenn. Ondan mı öyle? Ya da başka bir şey mi demek istedin? 10 oldu. Şurada var bir tane. 11. Nereyi unuttuk? Burayı unutmuşuz.
Ha, off stream şey oyunu kendisi oynuyor sonra atıyor. Ben biraz yayıncı özürlüyüm, özür diliyorum. Hani tam tabirlere alışkın değilim. Ha, arabaya git tabii ki. Kapıyı kapatmayayım mı? Neyse. Bak bu mahalle daha sessiz he. Araba. Çöpleri çıkart. Dur bakayım, burada böyle esrarengiz bir şey var mı? Yok, tamam. Ödüm koptu oğlum. Ne alaka ya? Neden ışıklar gitti ki? Ve ben ışıklar yokken neden hala temizlik yapıyorum? What? Kapat abi, ben hiçbir şey görmedim. Closed, kapalı. Dankeschön. Şurada kutu var. Aldık. Şurada bir tane kutu var. Unutmayalım abi. İlla üst kata mı çıkmam lazım? Okey. Gene mi ters haç ya? Şunu görmekten sıkıldım abi. Arkadaşlar bir daha belirteyim. Oha, bu ne? Siyah cübbe. Arkadaşlar ters haç demek biz dine inanmıyoruz demek. Bıçak mı? Pick up key. What is this? Eşek kafası. <laughs> Ters haç işte satanizmcilerin kullandığı bir şeydir. Çoğu korku filminde de görürsünüz. Çöpleri çıkart diyor. Gel abi. Orada bıraktık mı? Bıraktık. Burada bıraktık mı? Burada bırakmadık. Hiç oğlum vallahi kör olacağım ya. Kim yapıyor bu oyunları? 3 tane burada var. 5 tane de aşağıda olması lazım. 3 tane daha var burada.
5 oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Gidebiliriz arkadaşlar. Yav. Şimdi enektarım var. Girmesem mi ki? Ben girmeyeceğim ya. <laughs> Korktum. Feneri kapat. Atalım abi. What the? Ha, aman diyeyim vallahi ben eksik kaldı zannettim. Take a broom. Broom neredeydi ki? Take a broom. Kesin alt şeyde, Bodrum'da değil mi? Yine şuralara bir bakalım da belki buradadır. Ya şurayı keşke yapmasaymış ya. Hiçbir şey görünmüyor şu an. Aynen Bodrum'daymış. Gidelim abi. Başımıza ne iş gelecekse artık. Hep beraber yaşayalım. I am coming. Elektrikçi olmadığım için ben bunu tamir edemem diyor. Aslında bilemedim. Şeylere atıfta mı bulunmuş adam diğer oyunlara? Hani oyunlarda elektrik gidiyor da şey oluyor ya. Git elektriği tamir et diyor. Biz de gidiyoruz çat diye tamir ediyoruz. Hani elektrikçi değilsin diyor. Nasıl yaptın diyor. Ha gayret dostum, başarabiliriz biz bunu. Burada var mıydı bir şey? Güzel, devam. Oğlum olan herkes korkunca çıktı mı yoksa yayından bana bak. Şşt, korkak olmayın lan. Ben oynuyorum bir de öyle düşünün yani. Benim başıma gelecek iş.
Ben bir ses duydum ama arkama dönemiyorum şu an. İşimin başındayım. Kim geldi? Bak elimde kürek var ha. Vallahi vurduğum gibi indiririm adamı. Bıçak var da bıçağı aldırtmıyor bana. 6 oldu. Aga bunu temizlemese miydik ya? Adamın işi mişi vardır şimdi burada. 7 oldu. 8 nerede? Buraya baktım, burada yoktu ya. Allah Allah. Kesin alt katta. Şimdi başımıza bir iş gelecek. Var ya hiçbir şey görmüyorum ya. Adam bir de shader efekt koymuş, tamam mı? Nerede abi bu? Wash the floors, okay. There it is. No. Bodrum'da mı? Sen misin? Yo. Burasıymış ya. Keşke ilk küreği aldığımda şey yapsaydım. Go to the car, okay. Var mı birisi? Yok. Şu an bence burada birinin kaçması gerekiyordu. Bir tık ben işte hani korku efekt gerçi bilemeyiz. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Kendine biraz yemek yap. Bura benim evimmiş mi oğlum? Ben ilkten burayı temizlemedim mi? Allah Allah, burası benim evimmiş lan. Okey, yemek. Ben fakirim ki abi, ben ne yiyeceğim? Ulan içinde yemek yok. Acayip çalışıyorsun ha. Yemek? What?
Uyumaya git. Tabii abi. Teşekkürler abi. Dostum üzgünüm. Ona, oğlum bu ne? Ananı satayım. Neredeyim ben ya? Öldürdüğümüz insanların evini mi temizliyoruz? Aa, olabilir. Ya ben ilk temizlediğimiz evin bana ait olduğunu bilmiyordum. Temizledik ettik, çıkarttık, çöpleri attık, sonra işe git yazıyordu. Dedim ki ulan hani işten işe mi geziniyoruz acaba? Mahallede kaybolmuş birisinin afişini gördük. O evden temizlik yaptık, şey yaptık ve hani temizlik yaptığımız evden birinin kaybolduğunu gördük. Meğersem biz kaçırmışız adamı. Üçüncü ev ne alakaydı peki? Yerde böyle ayin çizimleri vardı, şey vardı. Biraz sönük kalmış hikayesi ama sonu yine de böyle merak uyandırıyor. Ne oldu acaba diye. Mesela böyle merak uyandıran oyunlar 2-3'ün çıkartabilir. Bazıları yapmıyor ama hani böyle merak uyandırır şimdi ne oldu acaba diye. İkincisini yaptığı hikaye bağladığı zaman çok güzel oluyor bu tarz oyunlar. Ama çıkacağını zannetmiyorum. One Human Nine efendim teşekkür ettik.